Evet, deniz fenerimiz arkadaşlar. Bakın. Bunu yapıştırmıştık. Şunu da yapıştırdık. Hatta bir tane kaldı. Onu da tekrar şöyle hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi buna düz doku kazandırdık ya. Bakın şurada boyaları dökülmüş bu dolabın. O boya dökülen kısımlarının şöyle kenarına şöyle bir kontür çekin önce doku kalemiyle. Sonra içini şöyle yuvarlak yuvarlak bakın dolduralım. Şimdi bunu şuraya yapıştırmıştık biliyorsunuz. Aynı şekilde şuraya da kurudu nasıl olsa bu. Önceden aklımıza gelseydi söyleyecektim ama şimdi aklıma geldi. Şöyle kenarını yapalım. Şöyle kenarını dolduralım. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Şu kısmı. Bir kontür çektim. Sonra içini doldurdum. Hemen ne yapıyorduk? Kenarını kıvırıyorduk. doksan derece. Yine doksan derece. Yine doksan derece. Hemen büyük silikonumuzu alalım. Şöyle yapıştıralım. Evet. Bakın böyle bırakmıyorum, tamam mı? Şöyle elimle bastırıyorum ki iyice silikonlar içinde dağılsın. Şimdi şu şeylerini yapıştıralım. Tutma yerlerine. Bakın şöyle de yapabilirim. Böyle de olabilir. Şöyle yapıştırabilirsin. Bu buranın mı? Evet, buranın. Hemen bunu minik silikon. Bu kadarcık. Evet, yapıştırdım. Bunu hocam e, kabartmıştık e, mousepad'de. Aynı şey arkadaşlar. Mousepad'de de yapabilirsiniz. Böyle de cımbızla, hatta şöyle bakın şöyle elinizle bile gördünüz mü? Hemen şunu verelim. Evet. Şimdi bu kenarda bir dursun, kurusun. Ee, şu vazomuz vardı biliyorsunuz. Şunları sonra yapalım demiştik. Bunları hemen arkadaşlar bakın şöyle dokusunu kazandırdım. Hızlı hızlı sıfır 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 sıfır. Bunu aynı şekilde sıfır çıkarttık. Hemen boyadım. Hemen bir dış bükey verdim. Kenarını da şöyle yaptım. Şimdi bunu yapıştıralım. Bu neresiymiş? Bu aşağısıymış. Bakın şimdi bu şişemiz bizim şöyle ya. Bakın şöyle bir bombe verdik böyle. Buna, buna da bir dış, dış bükey vermiştik. Buna da hafif şöyle elimize şöyle bir dış bükey verelim, tamam mı? Şöyle bir hani şöyle yapalım, çukurlaştıralım yani. Çukurlaştırınca yaptığımız, verdiğimiz form bozuluyor. Olsun. Ona yeter arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde yaptık. Kenarlarına form verdim. Yine silikonu şöyle sürelim. Yine silikon. Evet. Bunu da kenara koyalım, kurusun. Şimdi bakın şurada bir deniz fenerimiz var. Ona geçelim hadi. Bunun dokusu arkadaşlar bakın böyle böyle, bakın zaten söylüyor, bakın şöyle şöyle. Böyle komple böyle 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 buraya kadar yapacağız şöyle. Bunu nasıl keseceğiz? sıfır, sıfır. Şuradan şöyle paylı yapalım. Buradan sıfır, sıfır. Yalnız şuraları oyup çıkartacağız. Bakın. Görüyor musunuz? Tıpkı benim şurada yaptığım gibi. Bakın. Şuraları oydum. Şöyle. Vakit kazanmak adına. Bakın dokusunu görüyorsunuz değil mi? Nasıl yapmışım? Ne kadar sıkı yapmışım. Evet. Şimdi bunu çıkardık. Arkasından arkadaşlar şimdi şu bölümü var. Bir de şu bölümü var. Şimdi akıl oyunu yapalım. Bu bölümü şöyle ayrıyetten çıkarıp yapmaktansa şununla beraber ikisini çıkartalım, tamam mı? Ben şimdi burayı, şura kısmını doku kazandıracağım. Şuraları oyacağım. Şuraya da şöyle doku kazandırayım. Bakayım bunu kurtarsam mı? Bunu mu yapsam? Evet, bunu yapabilirim. Evet, bunu yapabilirim. Doku kazandırıyorum şöyle. Şu kısmını bize lazım olacağı için şu kısımları yapmama gerek yok. Evet, buraya da yaptık dokumuzu. Şimdi şu bakın iki, dört, altı tane penceremiz var. Onlar çok küçük arkadaşlar. Minik minik. Şöyle kretuarı sadece bastırın. Bakın çok küçük. Oyabilirsiniz. Oyamazsanız eğer arkadaşlar iğneyle de delebilirsiniz o kısımlar, oldu mu? İğne bulun. Biraz kalın olsun. Şu kısımlarına bakın. Şu kısımların iğneyi, onu da göstereyim size ben şimdi. Kalın bir iğne olsun yalnız. Yorgan iğnesi diyeceğim ama şimdi hocam nerede o yorgan iğnesi? Bize yorgan iğnesi mi kaldı diyeceksiniz. Bakın bastırıyorum, hiç şey yapmıyorum. Tek tek şöyle bir kontrol ediyorum arkasından bakın. Kesilip kesilmediğini.
E, lup kullanabilirsiniz. Eğer bu kadar küçük şeyleri görmekte zorlanıyorsanız. Bakın. Lup büyüteç arkadaşlar. Artık onun internette çok değişik şekilleri var. İster başınıza takın, ister gözünüze takın, ister masa lambası olarak alın. Luplar satılıyor artık. Eskiden çok yoktu ama bir on yıl önce o kadar yaygın değildi. Evet. Şimdi bunu da çıkardık. Evet, bunu nasıl çıkartacağım biliyor musunuz? Nerede? Şu, şu kısmını şöyle bir yuvarlak doku kazandıracağım. Şurayı da alacağım. Buradan geleceğim böyle. Şöyle bakın. Şu. Böyle alacağım. Tamam mı? Önce ne yapacağım? Yalnız şöyle şuralara bakın, şu deniz kabuğunun olduğu yere falan dokunmuyorum. Tamam mı? Oralara dokunmayın. Onlar bize lazım olacak. Bazen bu resimler arkadaşlar hediye olarak gelebiliyor. Şimdi bunun arkasına kalın asetat yapacağım. Şöyle şuradan. Yalnız şuraya sıfırlayacağım bakın. Şu kenarı sıfırlayacağım. Buraya sıfırlayacağım. Buradan geleceğim. Sıfır sıfır alacağım. Şuraları yedim. Şimdi nasıl, neden orayı öyle yaptığımı göreceksiniz. Şu şemsiyenin kenarını da yiyeceğim ama şu kısmı. Bakın, bunu biraz kalın tutun. Bakın şöyle. Azıcık kalın tutun. Buradan bunu da yiyeceğim biraz. Şuradan. Şu. Hemen bir boyayalım. Şöyle arkadan boyayacağım arkadaşlar. Boyayı yedireceğim. Çünkü e, çok fırçanın şunu bir deneyeyim bakayım. Şu önden yapabilecek miyim boyamasını. Şöyle nokta şeklinde bakın. Şöyle yaptım zaten. Kağıt emiyor arkadaşlar. Evet şu. Boyayalım hemen. Şöyle yapalım. Şuraya önemli değil. Neden önemli değil? Sonra göreceksiniz. Şimdi bakın şu kısmını iç bükey yaptım. Şurayı. Bakın şu kısmını da şöyle kurtarmış oldum. Burada şu arkadaki siyah görüntü boşluğu var ya, onu oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bu da burada şöyle azıcık şöyle geride duracak, tamam mı? Şu. Şu. Şöyle preslemeyeceğim bakın. Azıcık şöyle duracak. Şöyle. Onun için bakın ben şuradan şu, azıcık şöyle çıtlat vereyim. Tamam mı? Akıl oyun yapalım. Bu kısmı şöyle olur. Şu. Şuradan şöyle azıcık şunu Bunları da yiyelim. Gereksiz yerleri, parçaları keselim. Evet. Şimdi bunun arkasına ne yapacağız biliyor musunuz? Şu ince asetatımız var ya. Bu cam görüntüsü olduğu için şu arkaya şöyle küçük bir şey yapıştıracağız. Şöyle bir keseyim hemen. Hatta arkadaşlar bakın. Şu çok küçük ya. Onu da dik durması için şuraya kadar uzatalım bunu. Şöyle bir parça keseyim. Bunu ben böyle yapıştırayım şöyle, tamam mı? Kuruduktan sonra şu kenar fazlalıkları alalım. Hemen oraya bir silikonumuzu sürelim. Şöyle. Şöyle. Bakın kenarlarından taştı. Taşsın varsın. O zaten kuruyunca, kesince o fazlalıkları hepsini bakın iyice şöyle presleyin elinizle, tamam mı? Şu fazlalıkları sonra alacağız. Bakın şunları şöyle. Evet, camını da yapıştırmış olduk. Kurusun, alacağız. Evet, şimdi bu biraz kurusun. Sonra bunu şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle duracak, tamam mı? Bu azıcık bir dursun. Şimdi şunun şapkasını yapalım. Kenara koyalım. Şöyle bakın çatı kısmı var ya, şu kısmını, bunu da sıfır sıfır şöyle alacağız. Hafif yukarıda yapıştıracağız bunu da. Dokusunu kazandıralım şöyle güzelce. Hemen kretuarla çıkartalım. Dediğim gibi ne kadar detay varsa hepsini yapıyoruz. Tamam mı? Bizim üç boyutlu resmin kuralı bu arkadaşlar. Bakın şurada şu şey var. Şöyle bir şerit var. Onu da yapalım mı? Yapalım. Yine dokusunu böyle kazandıralım. Bunu da sıfır, sıfır, sıfır keselim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şu şeritler var ya bakın renkli renkli. Bunları yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Onlar boya çünkü. Ama bu bir balkon çıkıntısı gibi bir şey. O yüzden bunu yaptım. Şöyle. Heh. Bunları hemen boyayalım. Şunu da boyayalım tersten. Evet. Şimdi bakın ne demek istediğimi yapınca göreceksiniz. Hemen buna şöyle bir dış bükey verelim. Bakın şu çukurlaştırdım. Buradan bakınca dış bükey. Böyle yapınca iç bükey. Neydi? Şu fenerin şu kısmına yapıştıracağız şimdi. Tamam mı bunu? Böyle yapıştıracağız. Azıcık bunu yine şöyle şöyle yapalım. Silikonumuzu sürelim. Sadece şu kısmını şu, şu kadarcık kısmını sürsem yeterli. Bakın kenarlarına kadar gitmeme gerek yok.
Bastırın biraz. Çok bastırmayın. Azıcık havada dursun. Biraz silikonu fazla koyun. Şöyle. Evet. Şöyle bir bakayım, kontrol edeyim. Evet, tamam. Şimdi bu kısmında şöyle yapalım. Bu kısmında nasıl yapıştıracağız? Bakın. Şu kısma şu kaydı. Bunu kenara bir alalım. Bunu da böyle yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle yapıştıracağız, tamam mı? Havaya kalkık bir biçimde yapıştıracağız. Hemen onu da yapıştıralım. Bu. Biraz fazla koydum görüyorsunuz ki yukarıda dursun diye. Hatta fazla bile sürdüm. Şuradan fazlalığı almak istiyorum. Çünkü sevmiyorum ben silikon göründüğü zaman. Evet. O kenardaki fazlalıklar ne olacak diyorsunuz. Onlar kuruyunca keseceğiz. Evet, şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şurayı görüyorsunuz değil mi? Tabii benim e, bakış açım yukarıda, kameranınki burada olduğu için onu ayarlamam biraz zor oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Azıcık havada durdu. Evet, bunu da kurumaya bırakıyorum. Sonra onu birbirine yapıştıracağız. Montaj yapacağız. Şimdi evet, burada artık burada yapacağımız bir şey kalmadı. Sadece şu iç bükey, dış bükey kısmını birbirine yapıştıracağız. Onlar da ıslak olduğu için yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi şu deniz kabuğumuza gelelim. Evet, bakın deniz kabuğunun şekli, bakın dokusu bu. Şu kısmını bir ayrı alacağız. Şöyle bakın, şu kısmını iç bükey, bu kısmı dış bükey. Önce dış bükey kısmını alalım. Yine verevine göre şöyle bakın. Şekline göre bir doku kazandırıyorum. Ön kısmını. O kısmı ben şuraya alacağım şimdi. Bakın şurayı alacağım şöyle. Şu kısmını ayrı alacağım. Yarım hilal şeklinde her tarafına dokuyu kazandırıyorum bakın. Şöyle alayım. Döndürelim. Şöyle aradan bakıyorum. Başımı sağa sola böyle eğiyorum, büküyorum arkadaşlar. Dokuyu e, görebiliyorum. Bazen size de sağ sol yaptırıyorum. Kameraya görüyorsunuz. Öyle yaparak şu kısmı da yapalım. Evet. Şimdi görülüyor mu? Şöyle dokumuz. Evet, görülüyor değil mi? Şimdi keselim bunu. Öncelikle şöyle bir çıkartalım şunu. Şöyle. Azıcık şuradan aşağı kısmından şuradan paylı yapalım arkadaşlar.
Yuvarlak hatlı olduğu için muhakkak makası kullanın. Kreatuar çok kullanmamaya çalışın yuvarlak hatlarda. Bakın şuralar hafif dalgalı dalgalı. Şurası azıcık bir paylı yapalım. Tamam mı? Belki şurada bir şu kısmını bir şey yapacak gibiyim. Şimdi bakın burada boğumlar var. İsterseniz bu boğumları tek tek kesebiliriz arkadaşlar. Ayrı ayrı bakın bunu ayrı, bunu ayrı, bunu ayrı yapabiliriz. Ama gerek yok. Biz bir akıl oyunu yapalım. Şöyle bakın. Form vererek de aynı havayı verebilirim. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şu. Aynı şekilde şu kısmı yapıyorum bakın. Cımbızın ucuyla şöyle çeviriyorum şu kısmını. Şöyle aynı şekilde buraya yapıyorum. Bakın şu. Evet. Böylelikle bakın. Kat kat durdu. Ayrı ayrı kesmemize gerek var mı? Hayır. Şuralarda da azıcık şöyle form verelim şu kısımlarından. Bir de şu kısmından vereyim. Şöyle. Evet. Hemen bunu boyuyorum. Diğer kısmına geçiyorum. Bu kenarda duruyor. Bu cepte. Şimdi bunun şu kısmını yapacağız. Bakın şu, şu kısmını yapacağız. Onun için de şöyle bunu düz doku kazandıracağım. Şöyle. Bunu da buradan geleceğiz. Şöyle buradan böyle paylı alacağız. Tamam mı? Bunu ben çok şey olmadığı için biraz kreatuarla hemencecik halledebilirim. Şöyle. Bakın şuradan şu kısmını hatta şöyle bile alabilirim. Şu çizgiyi değirmeden, şu çizgiden hemen boyayalım. Şimdi bunu iç bükey yapacağım arkadaşlar. Bu iç bükey. Bu. Şimdi form verdik ya. Şu. Bu da dış bükey. Onun form verdik. Azıcık bozulacak formu. O kadarlık olacak. Bakın yapıştırırken de şöyle yapıştıracağım. Gördünüz mü? Mesafe bak preslemiyorum. Azıcık şöyle açık olacak arkadaşlar. Minnacık bir açıklık olacak. Hemen silikonumuzu sürelim. Biraz fazla sıkın ki o açıklığı vermek için silikon tutsun onu. Evet bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şu açıklığı. Bakın şuradan daha iyi anlaşılır. Hemen bir e, Yani yarım santimin yarısı kadar bakın şu mesafe. Preslemedim arkadaşlar. Açık. Şu kısım bakın az bir şey var orada. Şu bölüm, şu beyaz kısmı. Bu kurusun azıcık. Ondan sonra o kısmı yapıştırmasını göstereyim. Şimdi evet gelelim şimdi şu kupamıza. Şimdi bu kupamızın güzelce dokusunu böyle kazandırın arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle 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 komple kazandıralım. Daha sonra bunu buradan sıfır şu yeşillikleriyle beraber bakın şöyle gelin. Böyle paylı olarak keselim. Ben onu yapmıştım. Vakit kaybetmeyelim. Gördünüz mü dokusunu? Ve kurpu var. Kurpu ne olacak? E, şu yeşillik kısmına da şöyle doku kazandırın bakın. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Şurada ben kazandırdım. Bunun üstüne böyle yeşillikler yapacağız. O yüzden azıcık bir doku kazandırsanız yeterli. Azıcık şunu şey yapalım. Bakın burada şurada baklava dilimi deseni var. O desenlerin üzerinden şöyle bir gidelim hadi. Şöyle. Hocam onu ayrıyetten kesip yapıştırsak olur mu? Olur. Ama bu boya olduğu için arkadaşlar üzerindeki muhakkak bir hani kabartma olduğunu düşünmüyorum. Evet. Bunun da mesela bakın şeyini e, şöyle yapabilirim dokusunu. O zaman çok farklıymış gibi durur. Bakın şimdi yapınca göstereceğim size. Kenarını önce bir kontür çektim. Baklava deseninin. Evet bakın böyle de güzel durdu. Şöyle de. Değil mi? Farklı durdu. Şöyle. Bakın. İsterseniz şu kabartmayı kesip ayrıyetten üzerine yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu çıkardık. Sıra geldi kulpuna. Evet kulpuna hani bir testi yapmıştık ya. Aynı o gibi olacak. Şimdi kulpuna önce bir dokusunu kazandıralım şöyle. Bakın. Ben bunu istersem arkadaşlar şunu bakın sıfır, burası sıfır, bak burası sıfır. Burayı istersen böyle de kesebilirim. Bakın şöyle direkt yapıştırabilirim ama şöyle de yapabilirim. Burayı uzatırım şöyle. Burayı da uzatırım şöyle. Tamam mı? O zaman yapıştırmamız daha kolay olur, daha güzel olur. Aynı şekilde öyle yapacağız. Şimdi böyle çıkartacağız bakın. Şöyle çıkartacağım bunu ben. Önce şuradan bir alalım. Biraz şu kısımları, paylı kısımları uzun tutun ki yapıştırmanız kolay olsun. Böyle üstüne yapıştırsak olur mu hocam? O da olur arkadaşlar. Her iki şık da geçerli bizim için.
Hı. Evet, hemen bir boyayalım. Yine buna dış bükey formunu vereceğiz muhakkak. Evet, bakın şu dış bükey veriyorum formunu. Bu formlar çok önemli arkadaşlar. Formsuz resim hiçbir şey. Evet, şimdi tahmin edin bakalım ne yapacağız. Şimdi görmeyenler bu tekniği, e, bu buraya nasıl yapışacak? Bu fazlalıklar da çok çirkin oldu diyorsunuz. Evet, ne yapıyorduk hatırlıyorsanız? Şuradan çıtlatıyorduk. Şöyle bakın. Şu kulpların olduğu yerden çıtlattım. Ne yapacağız? Oradan, şuradan ve şuradan, bakın şu iki yerden hemen şu kulpumuzu bunu buradan geçireceğiz. Bunu buradan geçireceğiz. Şöyle ucundan tutayım. Fazla açmayın delikleri arkadaş ki. Arkadaşlar e, çirkin görünmesin. Bakın ne kadar da güzel durdu. Hiç burada silikon görüntüsü var mı? Hayır. Neden? Böyle yaptık. Bu yüzden yaptık. Şimdi silikonları buraya süreceğim. Oraya yapıştıracağım. Şöyle altına süreceğim şimdi. Araya ben şimdi iki tane de pensle tutturacağım. O kurusun. Sonra onu açarız. Bakın şu. Şöyle üstüne geldi. Şöyle yayalım altına. Şunu da yapıştırayım. Evet. Harika. Gördünüz mü? Bakın. Burada hiçbir silikon görüntüsü yok. Bütün kötü görüntüyü kapattık. Hatta bu acaba şöyle biraz daha içine mi giriyor? Bakayım. Bakın şuradaki mesafeyi ben fazla yapmışım. Bu şu biraz daha içe şöyle girebilir. Biraz daha içine koydum. O yüzden hemen onu, evet şu. Bu. Şimdi üstünü yeşillik kısmını keseceğiz. Evet, şimdi bakayım bir e, orada kurtarılacak neyimiz var. Şu kısımda yapabiliriz. Bakın. Şurada şerit var arkadaşlar. Bakın şurada şeridi var ya, bakın şu fincanın şu. O kısmını yapabiliriz. Ben şuradan kurtarabilirim bakın. Şuradan şöyle. Bunu da böyle dokusunu kazandıralım. Bunu da sıfır sıfır böyle çıkartalım. Kabartalım. Alt kısmına yapıştıralım. Bakın bazı ince şeyleri azıcık kalın tutabilirsiniz. Ben şuradan birazcık daha fazla kalın tuttum. Hani form verince e, küçüldüğü için.
Evet, yine dış bükey veriyorum. Uzunlamasına bakın. Heh. Nerede bizim şeyimiz? Fincancığımız. Şunu şöyle yapayım da şöyle tutturayım. Şuraya yapıştıracağım bakın altına. Bakın formu güzel verin arkadaşlar. Bakın nasıl çukurlaştı, gördünüz mü? Şöyle yapıştıracağım şimdi bunu. Nasıl bu? Ha şöyle. Böyle yapıştıracağım. Bakın fazla geldi. Dağıtıyorum bakın. Şöyle yapalım. Elimizi sildik. Aman da aman, aman da aman. Evet. Şu. Şu, şu tarafa getireyim. Evet bakın. Kabartıyı gördünüz mü? Gördük. Evet, bu kenarda dursun. Şimdi bakalım, e, otlara gelmeden önce bizim aa, şeyimiz vardı arkadaşlar. Çiçeğimiz vardı. Çiçeğimizin kenarlarını yapıştırmadık. Çiçeğimiz nerede? Ha, onu yapıştıralım. Şunu yapmıştık ya hatırlıyorsanız. Kurumasını beklemiştik. Bakın kurudu. Ne kadar güzel oldu. Şu şeritlerini yapmıştık bakın. Şunları yapmıştık. Bu hangisinin de? Bu bunun muydu? Ha, bu bununmuş bakın. Şöyle bir çıkarmıştık. İlk resmimizde ne yapmıştık? Dış bükey yaptık. Yine bakın tekrar gösteriyorum. Şimdi hemen silikonumuzu sürelim. Bunlar iyice kurudu. Bu şu tarafta. Evet. Şimdi hemen şöyle ortadan tuttum. Silikonumu alıyorum. Çok sürmüyorum. Az da sürmüyorum. Evet. Alıyorum elime. Oy oy. Şimdi bakın burada silikonlar hemen taştı. Gördünüz mü? Hemen taşan silikonları şöyle tığımızın ucuyla aldık. Bakın gördünüz mü? Çiçeğimiz nasıl oldu? Neydi bunun adı? Bir öğrencimiz yazmıştı. Gala mıydı? Gala çiçeği dedi. Yazmış. Ben bu çiçeğin ismini bilen varsa yazsın demiştim. Yine şu kısmını yapmıştık bakın. Şurayı yapmıştık böyle şu kısmını. Gala çiçeği de yazmış. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Teşekkür ederim arkadaşımıza bizi bilgilendirdiği için. Bunu da böyle yapıştıracağız. Aynı şekilde şuraya silikonu. Bakın şöyle tığla iyice yediriyorum, tamam mı? Silikonu. Fazlalığını alıyorum. Şöyle.
Yani silikon. Silikonları temizleyelim. Elimiz her yerimiz silikon olmasın. Bastırdım. Evet, bakın. Görüyorsunuz. Ne kadar güzel oldu çiçeğimiz, gördünüz mü? Nasıl boyut kazandı arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Sonraki videoda görüşürüz.